20 küsür yıldan bu yana Sayın Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kurmuş olduğu hükümetlerle sayısız eser kazandırdı. Ne yaptı deseniz size ne yol derim ne köprü derim. Bunlar zaten vatandaşlarımızın gözü önünde çok kıymetli eserler. Ama en önemlisi vesayet unsurlarıyla mücadele derim demiştim. Şimdi geldiğimiz noktada elbette bu 25 yıl içerisinde birçok şey yapıldı ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde ikincil bir yan irade gibi duran vesayet unsurları ortadan kaldırılmaksızın istediğiniz kadar köprü yapın, üstünden geçip giderler. İstediğiniz kadar alt geçit yapın, içinden geçip giderler. Ama günün sonunda millet iradesini egemen kılmakta ve birçok batılı mahfilin bu ülke üzerindeki planının cari bir şekilde işlemesine kapı aralanmış olur. İşte bu kapılar aralandığı için müttefiklerimiz birer birer tutuklanırken maalesef biz hiçbir şey yapamıyoruz diyen bir Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Kuvvetler Komutanı'nı gördük. Bu şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu an artık geldiği noktada zirveyi vesayet unsurlarıyla mücadele anlamında sonlandıracağı yer terörsüz coğrafya hedefidir. Sadece Türkiye olmak yetmez. Ona da şunu söylemiştik. Biz Avrupa kendi Schengen'ini yaşarken sarhoş atlar zamanını yaşamak istemiyoruz. Bu coğrafyanın Schengen'ini yapmak istiyoruz demiştik. Coğrafyayı dönüştürmek için coğrafyanın da vesayet unsurlarından kurtulması lazım. İşte bu terörsüz coğrafya hedefi Irak'ta ve Suriye'de de hedefine ulaşırsa çok kanlı, çok zorlu bir mücadele sonrasında ilk defa 200 yıl, yaklaşık olarak 200 yıldan bu yana bu coğrafya bir nefes alıyor olacak. Önümüzde tabii mayınlı bir arazi var. Manipüle edilecek, bilerek dezenformasyona tabi tutulacak. Mesela PKK terör örgütü Sevr'den bahsediyor. Vay, terör örgütü Sevr'den bahsediyor, görmüyor musun? Ya görüyorum, ne mutlu Türk'üm diyene mi diyerek örgütü lağvetmesini bekliyordunuz? O ne derse desin. Biz Sevr'i hortlatmaya çalışanlara karşı burada her daim açık, uyanık, dikkatli, rikkatli bir şekilde bu coğrafyada üstümüze düşen rolü oynamaya devam edeceğiz. Varsın terör örgütü o şekilde söylesin. Sahadaki pratiğe bakmaya devam edeceğiz.